Boş yapmayı bilir misiniz? Oturduk evde sıkıldık otura otura ya. Sakallar en iyi halinde şu an. Bilmiyorum ki. Şu gıdı mıdı da gitse bakalım bir. E bırakacağız. Spor salonu üstümüze kapattılar. Ne yapalım? Twitch'e olan tutumun değişti mi abi? Yo. Abi sence Facebook I R L getirir mi yoksa hep oyun mu devam eder? Üf, eee, Facebook'ta aslında şöyle. Facebook'ta I R L zaten var. Ama Facebook I R L yayıncısı istemiyor. Çünkü Facebook'ta dedeler, teyzeler falan gönüllerine göre yayın açabiliyorlar. Senden gaza gelip hazırda evdeyken sakalı keseyim dedim. İpana ile fırçalanmış yumurta gibi kaldım. Hayako Miyazaki'nin de dediği gibi anime was a mistake. Sakalı kestiğim için pişmanım. Onu söylemem lazım. üç K için ne yapacaksın C S? Bilmiyorum, düşünmedim ya. Yani YouTube'a bir türlü he, rozetlerini çıkaramadım. YouTube abonelerim için rozet tasarlattım. Ethem Onur Bilgiç sağ olsun çok güzel rozetler tasarladı. Metal bozuk para, yani metal para şeklinde böyle büyük rozetler. Evren yolcusu rozetleri. Ama Çin'de ürettiriyorduk onları. Haliyle Çin'de üretilen rozetleri siparişini iptal ettim. Yani ne yapayım çünkü Çin'den rozet getirtemedim millete. Millet de istemez zaten. Kaldık. Türkiye'de rozet ürettirmeye kalkıştık. Facebook'taki üyelere bir rozet üretiyor, ürettiriyorum şimdi. Facebook'taki üyelere ürettirilen rozeti hiç beğenmedim. Numune geldi elime bir tane. Bayağı teyze rozeti gibi rozet olmuş. Nasıl yapacağız o işi bilemedim. Kitlendik kaldık yani. Maluma Baby demiş ki C S abi burada R P G yüz seksen yayınlarının devamını nereden izleyebilirim? beş altı tane buldum burada sadece. Tekrar abone mi olayım? Hayır hayır. Burada abone olmayın. Abonelere özel hiçbir şey yok artık burada. R P G yüz seksen yayınları YouTube kanalımızda devam ediyor. YouTube kanalımızda on beş T L'lik evren yolcusu seviyesinden abone olabilirsen orada izleyebilirsin hepsini. Burada kırk T L vereceğini orada on beş T L verebilirsin. Hatta hazır elindeymişken Facebook'ta da bir on beş T L verip on üç T L verip abone olabilirsin. Orada da el altından PlayStation gömüzlüyoruz millete. Abi virüs konuşacak mıyız? Lütfen konuşmayalım. Her yerde her yerde insan darlanıyor. Olur. Yayının ismini ona göre çevireyim. Çünkü ben de çok sıkıldım koronadan abi. Nereye gitsem korona. Bundan sonra insanlara gidip gidip habire ne yapıyorsun lan koronacı mı diyeceğiz, ne yapacağız bilmiyorum. Abi moralin mi bozuk yoksa yorgun musun? Yok kanka, kilo verdim, yüzüm sarktı, o yüzden böyle oldum. Eski eski şişman ve neşeli çehrem gitti yani. Artık böyle sarkık ve asık suratlıyım. Böyleyim artık hep. Falan tarzıyım. C S podcast videosu atacak mısın? Yo. Ne ki o? Podcast videosu ne lan? Podcast podcast yani. Abi neden Ateş Meclisi bitti? Niye yapmıyorsun? Yani bu hayatta izlerken keyif aldığım, eğlendiğim nadir içeriklerden biri. Güzel olan her şeyin bitmesi lazım bir gün ya. Abi kedi emzirecek misin? Yok, ben emzirmiyorum. Sütten kestim artık onları. C S abi o tarzında hep mi olacaksın yoksa bir bölümlük istisna mıydı?
Ee, bilmiyorum. Pazarlıklarımız sürüyor. Transfer ücretimi yatırabilirlerse o tarzıma geri dönebilirim. Transfer ücretim yatmazsa geri dönmem. Bu işler böyledir arkadaşlar. Size böyle sevimli sevimli sanki beraber çalışıyormuşuz gibi geliyor ama asla öyle bir şey yok. Evet, o PlayStation indirim muhabbetini ben de duydum ya. Yani onu düzeltirler inşallah. Şunu biliyorum. Ee, PlayStation Türkiye'ye ait bir tane PlayStation dükkanı online'da yok. Daha önce bu fiyatlar arttığında da millet toplanıp toplanıp PlayStation'ı toplanıp toplanıp millet PlayStation'ı bir ara şikayet etmişti ya, hatırlıyorsunuz fiyatlardan ötürü. O dönem şunu öğrenmiştik ki online store'lar Londra'ya bağlı. Yani şu an PlayStation Türkiye mi kaldırdı yoksa PlayStation Londra mı kaldırdı onu da bilmiyoruz. Bize de sorduk, bize de bir şey dönmediler. İnşallah dönülür yani. Çünkü tuhaf bir durum birazcık yani. O zaman PlayStation Türkiye neden var abi? Bir işe yaramıyorlar. Yaptıkları işi ben biliyorum. Yaptıkları işte işe yarıyorlar. Ama yaptıkları iş online store'u kapsamıyor açıkçası. Onu biliyorum. C S bugünlerde M M O R P G başlamak istiyorum. Önerin var mı? Vallahi abi o sana göre. Ben şimdi P V E'ci bir adamım. P V P hiç yapmam. Arazisinde gezerim. O yüzden arazide gezmekte en çok eğlendiğim oyun hala istisnasız Black Desert Online. Çok güzel topuklu kızlar ve çok güzel manzaralar var. Bir ay sonra P S dört alacağım. Mantıklı mı? Ee, yok. Ben olsam artık PlayStation'ı bekleme, PlayStation beşi bekleme dönemine girerim ya. P S beşi bekleme dönemine sanki girmek gerekiyor yani artık. Gerçi P S beşin fiyatı ne olacak o da belli değil. P S beş sana bir anda olursa sekiz milyar dolar. E, alamazsınız tabii. PlayStation dördün fiyatı düşer belki, ona bakarsın yani. O tarz bir şey yapabilirsin kendine. Aklıma o geliyor. Sanki öyle küçük bir hamle olabilir bu işin devamında. Ha yani evet, çıksa çıktığında altı bin yedi bin T L olduğu vakit belki de PlayStation dördü şimdiden alsan iyi olabilir, belli değil. Dolar da çünkü biliyorsunuz tuhaf bir yerlere gidiyor. Şu an piyasadaki PlayStation'lar doların kaç? altı T L olduğu fiyatından falan hesaplanmış durumda. Yeni PlayStation'lar geldiğinde doların altı buçuk yedi T L olduğu fiyatından gelecek zaten. Her türlü bayağı saplama gaming fiyatıyla gelir yani. Kral kalk gel yerine oturdur diye bir yayın yapar mısınız Twitch'te? Yok ama dün akşam yaptık işte ortak yayın. Evde kal özel yayınıydı dün akşamki. Bu yayında korona konuşulmayacak arkadaşlar. Çünkü sıkıldık. Baydık. Virüs dışı konular konuşalım diye şuraya başa yazı yazayım. Salgın harici muhabbetler. Çünkü sıkıldım abi. Nereye gitsem. Ya bir de millet birbirini korkutuyor artık, biliyor musunuz? Yani şeyden de sıkıldım. Ya hiçbirimiz doktor değiliz arkadaşlar. Hatta doktor diye çıkarttıkları adamların yarısı da internette saçmalıyor. Türk geni mürk geni falan muhabbetlerine geldi konu yani. Yani o yüzden Allah'ınızı severseniz biraz az konuşalım. Bekliyoruz işte. İnşallah geçer gider diye bekliyoruz yani. Sabaha kadar anlat. Bilmediğimiz konu. Ay bilmem nerede bilmem kaç kişi ölmüşlere falan geldi ya bir de şimdi millet ceset saymaya başladı. Yani iyice... Hah, oh.
Tuzlu suyla elini yıkayacağım, elini yıkayacağım derken tatlar kaçtı yani. Şu tekrar yani ulaşırsam bana bir şekilde halletmeye çalışırım ama rozetleri Çin'de ürettiriyorduk abi, o yüzden rozet yok aslında. Onu söyleyeyim yani. Yani rozetler Çin'den gelecekti. Haliyle gelmediler. Haliyle rozet yok aslında şu an size ayarlayabileceğim. Abi gözlerin arasında ne oldu? Bir tuhaf duruyor sanki göçmüş gibi. Burası mı? Ya galiba yüzüm sarktı abi kilo verince benim. Şey oldum böyle yani şu gergin halim biraz buna mı döndü anlamadım. Bir öyle bir kilo vermenin etki, öyle bir etkisi oldu gerçekten yani. Abi alnındaki şahısla bizi tanıştıracak mısın? Şu mu? Baksanıza bir de bak şöyle bir şey çıkıyor artık. Şu eskiden çıkmıyordu. Kilo verince olmaya başladı bu da. Gerdirme için donate bar düşünüyor musun? Yok, yüz yogası yapacağım. Böyle yapıyorsun bak yüz yogasını. <laughs> Böyle böyle kurtarırsın bu işi yani. PlayStation beş vergiler hariç iki bin sekiz yüz T L olacak. Ama en az yüzde elli vergi koysalar minimum dört bin iki yüz yapıyor. Valla işte evet. Bizim ülkede raf başka para, kapıdan girdi başka para, her türlü yanarsın yani. Ben yüz yogası yaptım, gözüm sarktı. Tümüyle mi sarktı? Tümüyle sarktıysa tehlikeli. Valla Selin keyifli gitmiyor sporsuz ya. Sporu çok öz- çok alışmışım spora. Gittiğim süre içerisinde çünkü bilmeyenler için söyleyeyim. Ben Elveda Şişko diye bir seriye başladım. Sonra Elveda Şişko serisinde e, haftada altı gün spor salonuna gidiyordum. İşte üç gün kardiyo, üç gün kas şeklinde çalışıyordum. Ve yani makinelerle falan ve hocayla beraber çalışmaya o kadar alışmışım ki e şimdi evde kalıp dumbbell sallamak falan asla kesmiyor. Resmen salona hasret kaldım yani. Salon yokluğu çekiyorum. Varsa aranızda düzenli salona giden insanlar anlarlar bu halimizi. Ya evde spor yapmaya devam ediyorum diyemem abi. Yaptığım hiç kesmiyor açıkçası. Çok sıkılıyor. Çok baydı beni yani. Sadece kilo mu vücut yapacak mısın? Aslında vücut. Vücut yaparken kiloyu vereceğim arada. Şu an tanıdığım yaşıtlarım Nike Training Club app'ini kullanıyor. Çok duymaya başladım. Bana da şey önerdiler. Ne bu? Freeletics diye bir şey önerdiler. İsmi Free ile başladığı için ne kadar güvenebiliriz bilmiyorum ama böyle de bir application varmış. Ona da bakacağız, bir bakalım nereye gidecek. Ortalama kaç kız düşürmeyi planlıyorsun abi? Abi bakalım, Wattpad yayınlarına geri başladık. Yani bundan sonrası Allah kerim. Düştüğü kadar. Bizim gözümüz bizim gözümüz şeyde değil. Ben sayıyı oynamıyorum, kaliteye oynuyorum. Az olsun öz olsun. Wattpad okuru Wattpad'den kaçmış olsun bize yeter. Önemli olan o. Ne kadar bir personal trainer? Para. Onu söyleyeyim. C S abi, Rota ile tanışmanız nereden geliyor? Ee, Rota ile tanışmamız Suriye'deki şehit haberlerinden sonra ee, Levo'nun başlattığı bir şey zinciri vardı. Bağış zinciri vardı. Yo bir dakika. Ahbap Derneği'ne bir bağış yapıyorduk galiba. Hangi konuyla alakalı hatırlamıyorum ya. Bak şimdi. iki bin yirmide o kadar çok olay oldu ki. Ha, Elazığ depreminden sonra. Elazığ depreminden sonra Ahbap Derneği orada çok yardımcı olunca Levent Ahbap Derneği'ne bağış yapmak için bir kampanya, bir zincir başlattı. Bizi etiketledi.
Ben bir bağış yaptım. Diğer yayıncıları etiketledim. Müzisyen bir bağış yaptı oradan. Rota'yı etiketledi. Aynı zincir içerisinde bulununca e, bayağı oradan şey olduk. Abi sağ ol hani sen de güzel iş yapmışsın eyvallah kardeş falan derken tanıştık öyle. Oradan geliyor tanışıklığımız. Önüne bak rezil ederim diyecek misin vücut yapınca? Ya yeri gelince derim. C S bu vücut gazı gerçekten oluyormuş demek ki. Millet kaslıyım spor spor diye koşarken ben çok gülüyordum. Ya kaslıyım spor değil de abi şey çok iyi tabii. Artık makinelerle o kadar rahat çalışıyorsun ki. Compound çalışma mı deniyordu ona işte. Çıplak yayın yapacak mısın kas yapınca? Yok ama belki atletli falan yaparım yazları. Abi geçenlerde senin YouTube playlistlerine bakıyordum. Disco Elysium ne güzel oyunmuş. Çok. Tertemiz. Haftada kaç saat gidiyordun salona? altı. Burada kimse kimseyi tanımıyor. Facebook'tan sonra çok garip. Evet evet artık anonim bir yerdeyiz. Sonuna kappa falan koyarak her şeyi yazabilirsiniz arkadaşlar. Facebook'un Twitch benzeri platformu ne zaman çıkacak? Bilmiyorum ki, söylemiyorlar. Üstünde çalışıyoruz ama tam bir tarih size şu anda veremeyiz diyorlar. Biz de okey diyoruz yani. Abi Star Trek izleyin diyorum bu ara kaç günde bayarım. Valla sana bağlı. The Next Generation'dan girersen üçüncü sezondan itibaren bar- baymazsın. Benim sana tav- tavsiyem Star Trek Next Generation üçüncü sezon birinci bölümden başla. İlk Facebook yayınında herkesin tam ismi olunca bir miktar burayı aramıştım ama şimdi alıştım Facebook'a. Ya Facebook'taki şey güzel oldu ya. Ee, Facebook grubunda da herkes böyle şimdi adıyla, soyadıyla, mesleğiyle, işiyle, okuluyla falan birbirini tanıyor ya. Harbiden tanışan, görüşen, kaynaşık bir komünite haline geldi orası. Bayağı sevimli oldu yani. Facebook ya da Twitch sorun yapmıyor mu iki platformda da yayın yapmaya? Facebook yapmıyor. Twitch yapıyor. Twitch diyor ki sizin partnerliklerinizi alırım ha diyor. Partnerliklerinizi alayım ki bundan sonra abone gelirinin üçte birini kazanamayın diyor. Biz de şey oluyoruz biraz. Hay Allah. Tüh. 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 Twitch'teki bin altı yüz abonemin gelirinin üçte birini Twitch'e bırakmak yerine Facebook ve YouTube'da üç bin abonem oldu. Hay Allah filan deyip böyle içimize ağlıyoruz.
Videoyu ufak bir hatırlatma ile bitirmek istiyorum. İçinde bulunduğumuz durumdan senin, benim gibi genç bireylerin belki bu kadar endişelenmesine bile gerek yok. Ama onların var. Onlar kim mi? YouTuber dedeler, aksakallı nineler. Evet, kendin için olmasa da onlar için evde kal.